Arkadaşlar selamlar. Senenin ikinci videosuna hoş geldiniz. Ee, bu seferki videom tabii ki de bu ay aldıklarım olacak. Bu ay biraz fazla kozmetiğe kaçmış olabilirim. Ee, ama kozmetik ayı olmuş oldu bu ay bir nevi. Yani daha çok kozmetik tarzı şeyler, giyim kuşamdan ziyade öyle eksiklerimi giderdim. Almak istediklerimi aldım. Ne zamandır aklımda olanları almak istiyordum ve alamıyordum. Ee, bir türlü fırsat olmuyordu. Ama bu sefer güzel değerlendirdiğimi düşünüyorum. O yüzden fazla konuyu uzatmayayım bence. Hemen aldıklarıma geçelim. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Sevdiğim ve beğendiğim şeyleri aldım. Daha önce kullandıklarımı da aldım. Tekrardan yenileyip. Ee, başka merak edip al olanlar vardı. Yani içinde merak ettiklerim vardı. Onları da aldım. Başka bu kadar. O yüzden bakalım, hmm, görelim bu ay neler almışım. Evet, ilk etapta nereden başlasam bilmiyorum. Bence en büyüklerinden başlamak istiyorum. Başlayalım. Şöyle bir <laughs> su, e, ne denir buna? Suluk, su matarası. Böyle bir şey aldım. Plastiği falan bayağı sert. Şöyle üstünde yazılar var. Bu arkadaşlar tam iki litre. Gördüğünüz gibi bayağı büyük. Belki kamerada küçük gözüküyor olabilir ama ne zamandır aklımda olan bir şeylerden biriydi bu. Bunu ben İstanbul'a gittiğimde, bir önceki videolardan da biliyorsunuzdur, D and R'da görmüştüm İstanbul'a gittiğimde. Trendyol'da falan da görmüştüm ama bunu da bayağı bir kazanç elde ettim diyebilirim. Çünkü çok çok uygun aldım. Ee, Vallahi yalan yok, söyleyeceğim açık ve net. Geçen hafta bu BİM'e geldi arkadaşlar. Ben takip ederim, böyle bazen güzel şeyler geliyor çünkü. Ve BİM'den yani net yüz seksen dokuz doksan T L'ye aldım. D and R'da dört yüz küsür, yani dört yüz altmış dört yüz yetmiş T L arası olan bu arkadaş yüz doksan T L'ye aldım BİM'den ve hiçbir farkı yok. Aynı tıpatıp. Ee, sadece tek, seçen, tek renk seçeneği vardı. Ben de bunu kaptım vallahi. Gayet de güzel. Mutluyum da bunun sayesinde. Ee, normalde ben kışın iki buçuk üç litreye kadar su içiyorum. Ama, e, pardon ya, ne kışı, zaten kıştayız. Yazın. Yazın iki buçuk üç litreye kadar su içiyorum ama yazın tabii bu bayağı düşüyor. Ya bir litreyi işte içebilirsem bir günde. Ama bu tam net iki litre olduğu için bunu her gün bitirmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi içinde de bu kadar kalmış. Şu an saat beşi yirmi geçiyor. Bayağı içmişim ya bugün. Bu kadar kalmış ve daha da içerim akşam geceye yatana kadar. Evet, bu ilk aldıklarımdandı. Sonracığıma e, nereye gelsem? Heh. Daha önce de paylaşmıştım bunu sanırsam. Darphin markasının, ya Darphin ürünü bir tane yeni serum çıkartmış. Aşırı merak ediyordum bunu. Geçenlerde gittim ve bunu aldım. Bana da uyuyormuş içindeki özellikler. Hemen kısaca bakayım bir hmm, zengin içeriği sayesinde cildinizi Cildinizdeki çizgi ve kırışıklık görünümünü azaltmaya yardımcı olur. Cildinizi genç, pürüzsüz ve aydınlık bir görünüm kazanmasına katkı sağlar. Bunu ben danıştığım eczaneden alıyorum arkadaşlar. Oraya her ay Delfin uzmanı geliyor. Ve o beni tanıdığı için de benim cildime uygun olanı veriyor. Bu da gayet güzelmiş. Benim cildime uygunmuş ve şöyle bir şey söyledi. O da çok hoşuma gitti. Çok hızlı sonuç elde edeceksin dedi. Benim de şöyle bir takıntım var. Bir şeyi alıyorsam gerçekten de o ürünü aşırı düzenli kullanırım ki güzel bir sonuç elde edeyim diye. İçerisi de böyle bilmiyorum görünüyor ama çok güzel böyle parçacıklar var içinde ve mis gibi de kokuyor. Her gün sabah akşam uyguluyorum. Bunun yanında iki tane de hediye verdiler. Bir tanesi şöyle kadife minnak miniş bir kese, çok tatlı pudra renginde. Bir tanesi de şöyle bir makyaj temizleme bezi, pomadı, süngeri şöyle takıyorsun. Makyaj temizliyorsun. Bunlar da aşırı beni mutlu etti. Bir şey aldığın zaman yanında hediye gelirse kim mutlu olmaz ki? O kişilerden biri de benim. Mutluyum tabii ki. Mutlu olduğumda seviyoruz hediyeyi. Kim sevmez. Evet, sıradaki hmm, yeni bir aldığım ürün ve bunu bu aralar aşırı çok karşıma çıkıyor. Hem TikTok'ta hem YouTube'da, Instagram'da çok çıkmadı ama TikTok'ta bayağı karşıma çıkıyordu. Pure Beauty'nin arkadaşlar bu C C kremi. Bunun B B'si de varmış, C C'si de var. Ben C C aldım çünkü şu an hatta bugün belli mi? Cildimde de bu var. Şurada küçük küçük sivilce lekelerim vardı. Onları böyle nötrlemek istedim birazcık. Ee, C C aldım çünkü çok kapatıcılığı olsun istemedim. B B'ler C C'lere göre daha çok kapatıyormuş, öyle duydum. Yani çok vakıf değilim ben çünkü daha çok direkt fondöten kullandığım için bir sene öncesine kadar bir senedir fondöten kullanmıyorum hiç şekilde. Evet, Moka da geldi arkamıza. Bir senedir hiçbir şekilde fondöten kullanmıyordum. Ama bu ara buna böyle bir taktım, almak istedim, denemek istedim. Watson'dan dün gittim bunu aldım. Bayağı da memnunum. Dün kullandım, bugün kullandım. İçi de şöyle, bendeki arkadaşlar sıfır iki numarası. Ben beyazım gördüğünüz gibi. Yani tam süt beyaz olmasam da beyaz tenliyim, açık tenliyim. O yüzden C C'yi aldım. Kızlar da bana bunu tavsiye ettiler ve beğendim mi? Evet beğendim. Başarılı bir ürün. Yani yaza kadar kullanabilirim. Neden olmasın? Ee, güzel. Kapatıcılığı da çok iyi. Çünkü şöyle benim tam o istediğim full kapatma yok bunda. Böyle hafif nötrlüyor. Cilt tonunuzu dengeliyor. Ee, ve güzel bir ışıltı veriyor. B B daha matmış. C C daha parlakmış. O yüzden tabii ki parlak olanı aldım. Merak ettiklerimin içinde bu vardı ve bunu almış oldum. Ayrıca bununla beraber de bir ve iki tane kağıt maske aldım Watson'dan. Böyle kağıt maskeleri severiz. Aşırı seviyorum. Bunlar da hiç denemediklerimdendi. O yüzden aldım. Denemek istiyorum. Şöyle. Şunun başka bir serisini denedim ama bunu hiç denememiştim. Bunu da denemiş olurum böylelikle. Bir sonraki alışverişim Rossmann'dan arkadaşlar. Bunlar da ilk defa aldığım ürünler. Çok pardon. Hemen Moka'ya bir kapıyı açıp geliyorum. Tuvalete gelmiş hayvanı, kapıyı aç diye miyavlıyor bana tabii.
Öncelikle nerede kalmıştık? Rossmann'da kalmıştık arkadaşlar. Bu e, nasıl okunuyor? Ziyaja, Ziyaka. Hiçbir fikrim yok. Markası şu. Yani bildiğim bir şey ama okuyamıyorum yani. Okumasını, okunuşunu bilmiyorum. Antioksidan peeling arkadaşlar bu. Um, açay meyvesi özlü misel yüz temizleme jeli. Bunun yüz temizleme suyunu kullanmıştım ben. Doğru mu bildim? Suyuydu. Evet. Dışı pembe, beyaz pompalıydı böyle. Çok memnun kalmıştım. Bu peelingini de görünce bunu da almak istedim. Bunun yanında böyle bir marka gelmiş. Cream Co. Cream Joe ya da Rossmann'a bu da arkadaşlar. Böyle bir tonik aldım. İçerisinde vitamin C, yüzde beş glukonik asit, salisik asit, vitamin C içeriyor. Her gün akşam bununla beraber cildimi siliyorum. Şu saydığım şeyler çok iyi olduğu için ve içerisinde bulunduğu için aldım. Deniyorum. Şimdilik iyi. Yani bir hafta oldu mu bunu alalı? Evet, bir haftadır kullanıyorum. Ve makyajımı yıkadıktan sonra siliyorum, yıkıyorum, peelingliyorum. Ona rağmen bununla sildikten sonra bile hala az da olsa pamuğa bir kir geliyorsa demektir ki işe yarıyor benim gözümde. Çünkü o kadar yıkamama rağmen ya kir çıkmaması gerekiyor ama çıkıyor. Ne yazık ki çıkıyor. Yani böyle bir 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 şey oluyor pamuğun üstüne. Yani böyle kir, böyle pislik değil de böyle bir karartı oluyor pamuğun üstüne. Umarım anlatabilmişimdir. O yüzden bunu da bitene kadar düzenli kullanacağım. Etkisini merak ediyorum. Bunun yanında sonracığıma tabii ki yine bir ton kağıt maskeler aldım. Şöyle bunları çok seviyorum ama bu sefer farklı aldım. Avokadolu, çilekli. Bunu da seviyordum. Bunu da Hindistan cevizi aldım. Ve bir de böyle yeni bir şey gelmiş. Tabii ki acı bademi görünce direkt kaptım ve vişneli. Merak ediyorum. Gesichtsmaske intensiv Feuchtigkeit mit Hyaluron, Mandelöl, Kirsch Extrakt. Extrakt. Evet, kiraz meyveli, acı bademli, yağlı, acı badem yağlıymış. Bunu da aldık. Eminim kokusu çok güzeldi. Ben acı badem hastasıyım çünkü. Bunu aldım. Ayıptır söylemesi birkaç haftaya tatil gidiyorum da <laughs> tatilde bunları bol bol kullanmak istiyorum. Sonrasında Alterra markasının şöyle bir glossunu aldım. Merakımdan rengi çok hoşuma gitti. Böyle içinde ışıltıları var. Hemen swatchlayacağım size. Kullandım. Çok güzel. Aşırı renk vermiyor. Şimdi elimin üstünde göreceksiniz. Ama en güzel yanını size söylüyorum. Yapış yapış yapmıyor. Kenarlarda beyaz birikinti yapmıyor. Benim için bir gloss'ta en önemli şeylerden biri. Şöyle swatchladım. Umarım iyi net görünüyordur arkadaşlar. Aşırı tatlış bir rengi var. Ben severek kullanıyorum. Böyle tavsiye etmek ederim. Çok pahalı bir şey dedi vallahi. yetmiş mi yetmiş beş liraya mı aldım bunu da Watson'dan. Sonra Ideenwelt'ten böyle bir minik tatlış çanta aldım. Bunu böyle çantanıza asabiliyorsunuz. Anahtarlığınıza asabiliyorsunuz. Şöyle şurasında bir çıt çıtı var. Bunu açıyorsunuz ve içinden ekstra bir çanta çıkıyor.
Çok tatlı rengi. Görür görmez dedim ki Cansu, bu mavi leoparı alman gerekiyor senin. Şöyle bayağı geniş, böyle alışveriş falan yapacağınız zaman o sırada bir poşet ihtiyacınız oldu diyelim. <laughs> Bunun içini doldurabilirsiniz. Tekrar katlayıp şu minik şeyin içine koyuyorsunuz. Hiçbir şekilde de yer kaplamıyor. Evet, sesini de duyduk. Bu da çok güzel. Sonra birçok merak ettiğim ve zırt pırt sürekli TikTok'ta karşıma çıkan şey, şimdi hiç şaşırmayacaksınız eminim. Kiko'nun bu makyaj çantası. Evet, ben de aldım sonunda. Aldım, vallahi aldım. Hatta ben bunu İstanbul'a gittiğimde şöyle elime aldım, ettim. Yok ya almayacağım seni dedim, <laughs> geri koydum standına. Ama şu an kargoyla sipariş verdim ve geldi geçen hafta. Bu makyaj çantasını aldım. Sonra da dedim ki niye ben seni İstanbul'dan gittiğimde almadım? Çünkü aşırı tatlış. Rengi de çok güzel. Böyle fotoğraflarda, videolarda ne bileyim güzel çıkıyor. İnsanlar boşuna almıyormuş bunu dedim. Bunu aldım. Bununla birlikte de şöyle bir önünü gösteriyorum. Krem farını aldım Kiko'nun. Aşırı güzel bir rengi var. Böyle metalik morumsu, mürdümsü. Sürdüğünüz zaman hiçbir şekilde dökülme yapmıyor. Ve sabah nasıl sürüyorsam akşama kadar da öyle gidiyor. Bakın elimin üstüne. Şu an ışıktan dolayı çok net metalikim, metal, metalimsi durmayabilir ama bayağı metalik bir far. Aşırı güzel bir rengi var bunun da. Evet, gelelim e, sıradaki kozmetik ürünlerine. Bunları bayağı mutlu oldum aldığıma. Her baktığım zaman böyle mutlu oluyorum, öyle diyebilirim sana. İlk etapta başlıyoruz. M A C Strobe Cream aldım arkadaşlar. Ee, bu bayağıdır olan bir şey M A C'in ama hiçbir türlü fırsatım olmayıp alamadığım, bunu yerine hemen gidip başka şeyler aldığım olmuştu ki sonunda aldım. Bendeki Pink Light, pembe olanı önerdi bana make-up artisti M A C'tekiler. O yüzden pembeyi aldım. Bunu deniyorum şu anda. Güzel. Memnunum. İçinde biliyorsunuz ki bunun vitaminler var. Her gün kullanılması iyi değil ama haftanın belirli günleri kullanabilirsiniz. Ya fondöten altına ya da fondöteninize karıştırarak da kullanabiliyorsunuz. Bu arkadaşı aldım ilk etapta fon kozmetik sırasında bir. İkincisi, hmm, bunun kutusuna attım ama yine de şöyle göstereceğim. Huda Beauty'nin Glow Wish bronzerını aldım. Bendeki numarası sıfır üç Tan Light arkadaşlar. Aşırı güzel bir ambalajı var. Çok tatlış. Bendeki mini, yalnız büyük almak istemedim çünkü nasıl bir renk tonu vereceğini bilemediğim için. Bunu da şöyle aldım diğer ürünlerle beraber. Arkadaşım Antalya'ya gitmişti. Bizde maalesef Alanya'da büyük bir A V M olmadığı için Antalya'da Teracity'de Sephora'dan aldı bana bunları. Ee, o yüzden ben fotoğraflardan, resimlerden araştırarak benim tenime hangisinin uygun olacağını düşünerekten öylelikle onu aldırttım. O yüzden mini almak istedim. Şimdi büyük alırım, boşa gider, kullanamam çünkü açık tenliyim. Fazla koyu gelirse bana diye düşünerekten şöyle baya güzel yapmışlar bunu ya. Çok beğendim. Kullandım da rengi de tam oldu bana. sıfır üç Tan Light bendeki. Çok beğendim. Paketi de aşırı tatlış. Böyle kompakt bir bronzer aldım. İkincisi, bunu da bayağıdır istiyordum ama hiçbir türlü fırsatım olmayan bir Benetint. Aldım. Sonunda aldım. Bunu da aldım. Ee, çok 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 beğendim. Yanakta duruşunu çok sevdim. Bugün ama yok yüzümde. Dudakta çok emin olamadım. Ya üstüne ruj sürdüğüm için emin olamadım. Çünkü allıkta bayağı başarılı allık olarak. Ama yanakta, e, pardon dudakta rujsuz da kullanmam gerekiyor bence. Ama çok severek kullanacağımı biliyordum. İyi ki de almışım dediğim bir ürün bu da arkadaşlar. Benetint bu klasik olan. Bundan sonra birkaç bir şeyler daha çıkartmış. Bunun gibi benzeyen böyle pembe, içinde goldlar içerenlerden. Ama ben klasik olanı ilk alıp denemek istemiştim. O yüzden bunu aldım. Ve, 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 ve geliyoruz en sevdiklerimden birine. Bunu da ilk defa kullanıyorum. Fenty Beauty'nin highlighter arkadaşlar. Bendeki Champagne Heist rengi, yani gold olanı aldım. Çünkü çoğu hiçbir ürünü kalmamıştı standta. Bir de Sephora'da indirim vardı yüzde yirmi. İndirimden ötürü de tabii çoğu şey kalmadığı için şansıma bahtıma bu çıktı. <laughs> Bunu almış oldum. Şöyle gold, bildiğiniz tamamen gold, yani hiçbir gold bitişli değil. Direkt gold bir highlighter. Yapısı aşırı yumuşak. Kullandım ve beğendim. Çok güzel, aşırı güzel gold ışıltı veriyor. O yüzden pişman olmadığım bir ürün oldu aldığıma. Ee, diğer renklerini de bulduğum zaman almayı düşünüyorum açıkçası. Bir tane var, çok hoşuma gidiyor. Görüyorum hep sayfasında. Beyaz, böyle sedefli beyaz gibi. Onu da almak istiyorum. Sonra şöyle bir kaş jeli, kaş farı aldım Benefit'ten. Bendeki sıfır nokta beş Natural Medium Brown. Hemen içinde gösteriyorum. Şöyle bir kahve tonu. Soğuk bir kahve. Ben de soğuk seviyorum kaşlar. Çünkü kaş tonuma daha yakın uyuyor. Güzel, beğendim. Bulaşma yapmıyor hiçbir şekilde. O kadar az kullanmanız gerekiyor ki arkadaşlar. Yani bayağı az kullanın. Çünkü önce buraya alıyorsunuz. Sonra fırçayı şuradaki tırtık yeri temizliyorsunuz. Yani bu bana bayağı gider diye düşünüyorum. Çünkü çok yoğun pigmenti var. Az kullandığınız için de uzun süre gideceğini düşünüyorum ben. Yani parasını sonuna kadar hak ediyor mu? Hak ediyor. Çünkü çok az kullanacağınız için uzun sürede gidecek bu. Evet ve bir tane daha ürün var. O da Yves Saint Laurent'in. Bu bana hediye geldi. Şöyle bir concealer'ı.
Ee, ama numarası, ha, evet şu iki herhalde. iki arkadaşlar bunun numarası da. Bayağı açık rengi. Ee, şimdi bu ürünle ilgili size yorum yapacağım hemen. Merak edenleriniz için diyorum. Aşırı güzel bir ambalajı var. Arkadan şöyle bastırmalı, ucundan çıkıyor biliyorsunuzdur zaten. Ama gele, gel gelelim kapatıcı özelliğine. Maalesef benim e, isteklerimi, arzularımı karşılamıyor. Neden diyeceksiniz? Çok çok hafif bir kapatıcılığı var. Yani benim gibi göz altlarınız mor ise ve göz altlarınız yorgun duruyor ve sizi rahatsız ediyorsa bu beklentinizi karşılamaz. Ee, yani böyle günlük sade no makeup makeup yapmak istiyorsanız öyle makyajlar için ideal bir gözaltı kapatıcısı, concealer, öyle şeyler için alıp deneyebilirsiniz diyorum. Bu da e, son kozmetik ürünümde. Sıra geliyor saçlara, saç ürünlerine. Bizim salondan aldım aslında bunları. Yani gidip aldım diyemem. Bizim salondan temin ettim. Kerastas'ın bu iki tane ürününü. Bu ürünlerini ilk defa kullanacağım. Daha önce saç rengime göre, saçımdaki olan işlemlere göre farklı ürünler alıyordum hep. Ama bu sefer saçımda çok boya yok. Kendi saç rengim çıkıyor çünkü. Şu uçlarda birazcık boya kaldı. Bir de şuraya, ay dur bunu göstermeyi unuttum. Benim küçüklükten kalma burada bir açık bebek saç rengim geliyordu. Saçım hep e, koyu olduğu için boyadığımız zamanlarda o hiçbir zaman gözükmüyordu. Onu bayağı ben uzatmıştım. Sonra eşime, Erkan'a dedim ki gel gel bunu platine açalım, ne kadar açılabildiği kadar. Çünkü normal şartlarda benim saçım hiç bu kadar açılmaz. Açalım dedi, paketi aldık. Şöyle bayağı güzel platine, platin hatta böyle açtık. Burada bir değişiklik olsun istedim. Çünkü kendi saç rengimi bıraktığım için hiçbir şekilde boya değdirmek istemiyorum artık. Tertemiz böyle kendi saçım çıksın istiyorum. Böyle bağladığım zaman, at kuyruğu yaptığım zaman böyle burada güzel görünüyor. Hoşuma gitti. Bir süre kullanırım diye düşünüyorum. O yüzden Saten serisinden şu Saten ikiyi verdi bana eşim. Ee, bunun ama amacı, evet anlattı bana dün, ben unuttum. Saçımda çok büyük bir işlem olmadığı için hemen şuraya açayım size okuyayım Türkçesini. Bakayım. Türkçe. Ay şaka gibi Türkçesi yok. Almancasını okuyorum hemen. Size translate yapıyorum. Ee, außergewöhnliche Pflegehaarband Widerstand gegen Trockenheit für trockenes und Strat hm? strapaziertes Haar. Evet. Kuru saçlar için, uçları böyle tel tel ayrılan saçlar için, kuruya meyilli olan saçlar içinmiş arkadaşlar bu. O yüzden bunu verdi. Bunu deneyeceğim. Bunun yanında da evet bunda normal ile hafif kuru saçlar için inanılmaz derecede hafif, olağanüstü besleyici bakım. Olağanüstü yalnız öyle diyeyim. Bu da aynı serinin saç bakım kremi. Bunu da saçlarım ıslakken duşta bir iki damla sıkıyorsunuz. Sürüyorsunuz. üç dört dakika bekliyor. Sonra duruluyorsunuz. Yani durulanan bir ürün bu. Şu iki ürünü aldım.
Sonra bir de son bir adet kalmıştı. Bunu kaptım. Bırakamazdım. <laughs> Bir de L'Oreal'in bu profesyonel saç şampuanını aldım. Bunu daha önce kullanmıştım. Ve arkadaşlar bu Gratis'te, Rossmann'da, Watson'daki bütün L'Oreal'in şampuanlarını unutun. Onları hepsini bir kenara atın. Şöyle atın köşeye. Ve bu L'Oreal'i kesinlikle kuaförünüzden ya da internetten bulun, alın derim. Şu serisi profesyonel olduğu için ben hep derdim ki ya ne kadar fark olabilir ki hani e, oradakilerle bu, ama gerçekten fark var. Çünkü ben hayatımda denemediğim kadar şampuan denemişimdir. Çok şampuan tüketiyorum. Çünkü her gün saçımı yıkıyorum. Maalesef iyi bir şey değil ama evet yıkıyorum. Ee, denemediğim şampuan kalmamıştır olsaydım mağazalardan, işte Gratis, Watson, Rossmann'lardan ve L'Oreal'in bütün ürünlerini denemişimdir oradaki satılan şampuanlarından, ama şuna gelene kadar gerçekten farkı görüyorsunuz. Bunun da kuru ve yıpranmış saçlar için yeniden yapılandırıcı profesyonel şampuan arkadaşlar. Aşırı yumuşak yapıyor saçları, ışıl ışıl yapıyor. Gerçekten yani bununla yıkadığınız zaman aradaki farkı görebiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz saçınızda. En güzel yanı o ve gerçekten de büyük, beş yüz mililitre. Yani ve pompalı olduğu için bence pompalı ürünler daha uzun gidiyor. Bir tür döküyorsunuz birden foşurt bir yığın ürün geliyor elinize ve ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ama böyle atıyorum bir, evet az geldi, iki yani ya da üç, üç pompa, iki pompa rahatlıkla kendiniz ayarlayarak ıı, yani ne diyeyim, yani kendiniz ayarlayabiliyorsunuz yoğunluğunu. Ha, ay, aklıma gelmedi. Evet, yoğunluğunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Öyle bir güzel yanı var. Ama öncelikle tabii Kerastase'ı kullanacağım. Çünkü Kerastase daha çok merak ediyorum şu an. Bunu bildiğim için bu yedekte duracak bende. Kerastase'ın bir de böyle güzel bir kampanyası vardı arkadaşlar. Göstermek için getirdim. üç ürün alana çanta, makyaj çantası hediye veriyordu. Birincisi şöyle bir minik üstü ışıltılı yazılı böyle minik bir makyaj çantası. Bu birdi. Üçüncüsü şöyle bir siyah makyaj çantası. Bu genellikle erkekler için bence. Ama tabii siyah seven de kullanabilir. Siyah, aşırı şık, şurada amblemi olan, yazısı olan böyle bir şuradan tutmalı bir siyah çanta. Ve üçüncüsü de böyle bej renginde. Şöyle. Bunun da içi baya baya geniş. Böyle hemen kapatayım, göstereyim size. Aa, takıldı. Kapatamıyordu. Evet, kapattım. Şöyle bir bej renginde yine ismi, logosu yazan bir makyaj çantası arkadaşlar. Bunları da aldım sizlere göstermek için. Ve geldik son ürüne. Evet. AliExpress'ten bunlar. Ee, AliExpress'ten sipariş verdim. Ve bayağı erken geldi söylemem gerekirse. İki haftada geldi hemen hemen. Ben bayağı böyle bir ayı bulur diyordum. Çünkü alıştık artık oradan böyle ürünler verince sipariş. Ee, çok geç geliyor. Şöyle öncelikle bir tane dolma kalem verdim sipariş. Rengine bakın, aşırı tatlış.
Hemen ucunu gösteriyorum. Ucu da şöyle. Burası şeffaf, boya buraya döküldüğü zaman görünebiliyor. Böyle bir dolma kalem siparişi verdim. İkincisi de içi birazcık dolu ama olsun, yine de göstereceğim. Şöyle bir e, tel değil de örgü de değil. Böyle plastikimsi, görüyorsunuz, şeffaf, içi görünen bir kalemlik siparişi verdim. Çünkü bu arada takmış durumdayım bunlara. Kendim de ajandam olduğu için randevularımı yazmam için. Evet, dediğim gibi son ürünüm de böyle bir kalemlikti AliExpress'ten. Mutluyum, iyi ki de vermişim sipariş. Gayet de güzel geldi. Beklediğim kadar iyi geldi yani. Evet arkadaşlar, Ocak ayı alışveriş videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Böyle yine birazcık bir şeyler almışım. Ee, merak edip sevdiğim ve bu zamana kadar almak istediğim şeyleri de almış bulundum bu ay. Güzel oldu. Onları denemek de istiyorum. Çok yakın zamanda, en yakın zamanda sizlere makyaj videosu da çekmek istiyorum. Bu aldığım ürünlerle beraber sizler de görün nasıl bir etki yaratıyor, beğenecek miyim, beğenmeyecek miyim? İnşallah o da olur diye ümit <laughs> ediyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beni hala takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Takip etmeyi unutmayın. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Ve beğeni yapın lütfen. Likelayın videolarımı da çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek dileğiyle diyorum. Ve videoyu kapatıyorum. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>
Ortada.